Konferansı'nın verilerine uygun bir şekilde olması gerektiği belirtildi. Libya Başbakanı Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep
ووعدنا شعبنا منذ اليوم الأول أن معركتنا ما زالت مستمرة.
That make the ceasefire difficult.
Borrell'la da bir telefon görüşmesi yaptı.
وفرض سيطرة الدولة على ربوع الوطن.
Serrac, Libya'da sürdürülebilir ateşkes için Hafter'e yeni bir saldırı imkanı verilmemesinin önemini vurguladı. Petrol bölgelerinin açılarak bir an önce üretime geçmesi gerektiğini de belirtti. Bu arada Libya Petrol Kurumu, Birleşik Arap Emirlikleri Enerji Bakanı ile görüştü. Petrol üretiminin kesintiye uğramasıyla tesislerdeki paralı askerlerin varlığı masaya yatırıldı. Paralı askerlerin üretimi kesintiye uğratmaması istendi. Libya'da siyasi istikrarın sağlanmasına ilişkin adımlar atılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Trablus Büyükelçisi Richard Norland, Ulusal Yüksek Seçim Komisyonu ile görüştü. Libya'da kapsayıcı ve adil bir seçim süreci yürütülmesini destekleyeceğini açıkladı.